Ankara'dan geliyorum mesela. Ankara'da bir maden yatırım var. Bizim için çok önemli. Onu da 6. bölge.
Siirt Ticaret ve Sanayi Odası olarak yeni ekonomik düzende tüccar ve sanayicilerimizin paylarını arttırmak için çalışmalarımız devam etmektedir. Bu çerçevede böyle bir toplantıyı organize etmemizde odamızla işbirliği yapan Ulaknet firmasının sahibi değerli hemşerimiz Ayaz Akkoyun Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, Siirt Ticaret ve Sanayi Odası olarak amacımız üyelerimizin üretimlerini arttırmak, ticaret hacimlerini geliştirmek, istihdama artı katkı sunmalarına yardımcı olmaktır. Gerek siyasiler ve üst düzey bürokratlarca ilimize yapılan ziyaretlerde, gerekse de Ankara'da yaptığımız ziyaretlerde sayın bakanlarımızla, bürokratlarımızla ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği nezdinde Siirt'in ekonomisinin kategorisini yükseltme adına yoğun çaba sarf ediyoruz. Üyelerimizin hali hazırda iş hacimlerini arttırmak, ilimize yeni yatırımcı çekmek, yönetim olarak Siirt dışındaki iş insanlarının ilimize yatırım yapmaları konusunda çalışmalar yapmaktayız. Bu çalışmaların yavaş yavaş neticelerini almış bulunmaktayız. Türkiye Yüzyılı Vizyon Projesi'ne Siirt'ten ciddi bir katkı sunmayı hedeflediğimiz yeni dönemimizde Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde sanayi ve ticari sıçrayışımızı başarabilmemiz için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın desteklerine ihtiyacımız var. Biz genel itibariyle müteşebbis bir milletiz. Bizde mücadele potansiyeli var. Yatırımlarımızı hayata geçirecek girişimci ruhumuz var. Mevcut işletmelerimizin bazı ihtiyaçlarının giderilmesi durumunda çok avantajlı hale gelebileceklerini öngörmekteyiz. Şu an faal tüccar ve sanayicimizin en çok ihtiyacı olan yeterli ve cazip şartlarda finansa erişebilmektir. Eğer bu şartlar sağlanırsa ciddi bir atılım daha başlatabileceğiz. Böylece hem mevcut işletmelerimizin kapasiteleri artacak hem de ilimize yeni yatırımların gelmesiyle birlikte Siirt'in kalkınması sağlanmış olacaktır. Geçtiğimiz günlerde TÜİK üzerinde yapılan açıklamaya göre Türkiye ekonomisi yılın 3. çeyreğinde %3,9 büyüme performansı gösterdi. Büyüme rakamı dünyadaki resesyon sinyallerine karşı Türkiye ekonomisinin dinamizminin sürdüğünün göstergesidir. Büyümede iç talebin öne çıktığı genel olarak kendini göstermiştir. Dolayısıyla açıkça şunu söyleyebiliriz ki üretim ve yatırımların devamlılığı bizim için her zaman önemli olmaktadır. Bu konudaki ısrarımız çok kesindir.
Bilindiği üzere Türkiye'nin güçlü yarınlara ulaşması, büyümesi ve kalkınması yerelin güçlenmesiyle beraber olacaktır. Şu unutulmamalıdır ki Türkiye büyük bir ülkedir. Her sorunu aşacak güçtedir. Yeter ki birliğimizi, istikrarımızı muhafaza edelim. Ülkemizin yarınını bugünden daha güçlü yapmak için Türkiye'nin özel sektörü azimle, kararlılıkla yatırıma, üretime, istihdama ve ihracata devam edecektir. Sayın Genel Müdürüm, şahsınız nezdinde Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğünüzün ilimize yapacağı katkıyı çok önemsiyorum.
Sizlerle böyle kadim şehrimizde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek konuşmama başlamak istiyorum. Evet, Yönetim Kurulu Başkanımız da söyledi. Türkiye'de Siirt'in teşviklere ihtiyacı olduğunu. Evet, bütün illerimizin ihtiyacı var. Siirt şu anda sonda söyleyeceklerimizi başta söyleyelim. Üretimi arttırmak gibi hedefleri var. Bütün bunların sonucunda toplam üretimi, ihracatı ve istihdamı arttırmaya yönelik destekler uyguluyor. Ve bunu geliştirmek için de ne yapıyoruz biz? Ekonomiye müdahale ediyoruz. Kendi rayına bırakmıyoruz. Yani bazı şeyleri öne çıkarıyoruz, bazı bölgeleri işte bu özendirmeye diyoruz teşvikleri. Ve yeri geldiğinde mal bulamıyor, yeri geldiğinde üretim için makine bulamıyor. Ve bunu da özendirmek için, bu üretimi devam ettirmek için bütün ülkeler, hatırlayın pandemiden önce ne vardı? Bir ticaret savaşları vardı değil mi? Ticaret savaşları konuşuluyordu. İşte bunun için herkes ön almak için kendi sanayisini güçlendiriyor. Herkes bir şekilde kendi sanayisini ilerletip ihracatı arttırmak, daha fazla pazarda pay almak, daha avantajlı hale gelmek için bu söylediğimiz araçlarla bu kendi ürünlerini, kendi üretimlerini satıp daha güçlü hale gelmek istiyor. Yani devletin ekonomiye en önemli müdahale araçlarından bir tanesinden bahsediyoruz. Ülkemizde 1913 yılından beri uygulanıyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminden beri. Devlet yardımları hakkında karar, işin omurgası o, ana unsuru o. Siirt için önemli olan da ondan bahsedeceğiz. O da kendi içinde 4 bileşeni var. Yani 7 teşvik paketinden bahsedeceğiz bugün. Proje bazlı ihtiyaçlar, bu yaşadığımız olaylar hem burada hem dünyada, onları daha az hasarla atlatacağımız, daha böyle sıkıntı yaşamayacağımız şekilde hep düzenlemeler yaptık. Hep lehe gelen düzenlemelerle bugüne kadar getirdik. Ve birinci kutucukta demiştim ki 4 tane birinci bölgede de olsun, Siirt'te de olsun aynı desteklerle destekliyoruz. Ama ona rağmen 6. bölgeye daha fazla destek veriyoruz bu konuda. Yeter ki bu yatırım yapılsın. Biraz sonra bundan da bahsedeceğiz. Bir de genel teşvik uygulamamız var. Çok bizi ilgilendirmiyor, yani bizi Siirt ilgilendirmiyor. Neden? Burası biz hangi konu olursa olsun iki konumuz hariç. Enerji yatırımları, lisanslılar, lisanssızları da burada 6. bölge desteğiyle destekliyoruz. Bir de belediye yatırımları Sayın Valim. Bunları genel destekliyoruz. Bir KDV istisnası, bir gümrük vergisi muafiyeti. Ama onun dışında birçok konuyu ilk 5 bölgede genelden destekliyoruz. Az teşvikle, Siirt'te onun dışında kalan bütün yatırımları en fazla destekle destekliyoruz.
Şimdi biraz sonra bunlardan bahsedeceğiz. Desteklerimiz neler ve hangi uygulamalarda neleri veriyoruz? Katma değer vergisi istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimi, sigorta prim işveren hissesi desteği, yatırım yeri tahsisi, faiz veyahut da kar payı desteği veriyoruz. Kredinin maliyetini artıran ve biraz sonra bahsedeceğiz imalat sektöründe burada normal uyguladığımızın 2 katı faiz desteği veriyoruz. KDV iadesi bina inşaat için onu da istisnaya çevirdik ve sadece bu bölgede, 6. bölgede, Siirt'in de yer aldığı bölgede uyguladığımız sigorta primi işçi hissesiyle gelir vergisi stopajı desteği. Gelir vergisi stopajı desteği de bu sene yapılan bir düzenlemeyle asgari ücret üzerindeki gelir vergisi stopajı sıfırlandığı için destek olmaktan.
Audio Jungle.